Efendim, vücudun alkol üretmesi ne anlama gelir? Belirtileri ne? Anlaşılması mümkün mü? İşte bu soruların yanıtını uzmanına sorduk. Ayrıntılar CNN Türk muhabiri Hasret Kaya'nın haberinde.
Gayet iyi gidiyor sayenizde oldu.
Verda Günüzatis 2,5 yıl önce bilinç ve denge kaybı, karakter değişikliği gibi şikayetlerle hastaneye başvurdu. Vücudunun alkol ürettiği belirlendi.
Bazı dönemlerde belirli bir bilinç kaybı oluyor.
Ancak araştırılarak, şüphe edilerek ortaya çıkarılabilecek bir durum.
Peki bu nasıl oldu?
Bağırsaklarımızdaki mantar yükü arttığında Candida ismini verdiğimiz maya mantarları karbonhidratları alkole dönüştürüyorlar.
Aslında her vücudun çok düşük miktarda alkol ürettiğini söyleyen uzmanlar bazı kişilerde bunun daha fazla olduğuna dikkat çekiyor.
Belli derecede zaten alkol karbonhidratla beslenildiğinde bağırsak mantarları tarafından üretiliyor. Ama bazı kişilerde bu tabii hastalığa yol açıyor, bazı kişilerde yol açmıyor.
Vaka Türkiye'de ilk defa Giresun'da görüldü. Tanıysa bazı testler sonrasında ortaya konuluyor.
Tanısını koymak için şüphelendiğiniz kişilerde, alkol almayan bir kişide alkol benzeri durumlar, alkollü gibi bir kişide semptom ortaya çıkıyorsa bu kişilerde şüphe üzerine gerekli testler yapılıyor. Bu testler neler? Karbonhidrat yükleme testi yapılıyor. Karbonhidrat yükleme testinde belli saatlerde kandaki alkol düzeyine bakılıyor. Kişi alkol kullanmadığı halde karbonhidrat sonrası kanda alkol yükseliyorsa bu kişiye teşhis konuluyor.
Üstelik uzmanlar bu durumun nedeni bilinmeyen karaciğer hastalıklarına sebep olabileceğine işaret ediyor.
Nedeni bilinmeyen karaciğer hastalıklarının, karaciğer sirozlarının altında bu vücudun ürettiği alkolün yatabileceği düşünülüyor. Bununla ilgili yapılan deneylerde de mesela 2017 yılında yapılan bir çalışmada 50 tane karaciğer hastasının, karaciğer ve aynı zamanda diyabeti olan hastanın normal popülasyonla karşılaştırıldığında vücutta alkol oranının yüksek olduğu saptanmış.